Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. otuz ikinci Bölüm. Boykota İtirazlar ve Ebu Leheb.
Peygamber Efendimizin çağında yaşayanların adından çok nadir bahseden Kur'an, Ebu Leheb ve karısının cehenneme gireceğini söylemişti. Ümmü Cemil bunu duyunca elinde bir taş tokmakla Kabe'ye Peygamberimizi aramaya çıktı ve onun yanında oturan Hazreti Ebu Bekir'e gidip "Arkadaşın nerede?" diye sordu. Şaşkınlıktan konuşamayan Ebu Bekir, onun kimi kastettiğini biliyordu. Ümmü Cemil devam etti. "Duyduğuma göre beni hicvetmiş. Yemin ederim onu bulursam ağzını bu havan tokmağıyla parçalayacağım. Ha, beni sorarsan ben gerçek bir şairim," dedi ve şunu okudu. "Biz o suçluya uymuyoruz. Emirleriyle alay ediyor ve dininden nefret ediyoruz." Ümmü Cemil gittiğinde Hazreti Ebu Bekir arkadaşına kadının kendisini görüp görmediğini sordu. Peygamber Efendimiz, "O beni göremedi. Çünkü Allah onun gözüne perde çekti," dedi. Arapça günahkar, suçlu anlamına gelen muzammam, övülen ve değer verilen anlamına gelen Muhammed'in karşıtı bir kelimedir. Kureyşliler Peygamber Efendimiz'i yermek için bazen bunu kullanırlardı. O da bu kelimeyi duyunca arkadaşlarına, "Allah'ın Kureyşlilerin kötülüklerinden beni koruması şükre değmez mi? Onlar bana muzammam diyorlar. Halbuki ben Muhammed'im," derdi. Bu arada Müslümanlara ve Hazreti Peygamber'in büyük ailesine uygulanan boykot iki yıl sürmüş ve tıpkı müşriklerin sözleri gibi yaptıkları da beklenen etkilerin hiçbirini göstermemişti. Aksine tüm Arabistan'da İslam'dan bahsedilmesine neden olmuştu. Bu tür düşüncelerden bağımsız bir şekilde Kureyşlilerin çoğu, özellikle de akrabaları boykot edilenler bu hakaret için olumsuz düşünceler taşıyordu. Durumu değiştirmenin zamanı gelmişti ve ilk tepkiyi gösteren adam, Müslümanlara sık sık yiyecek ve giyecek yüklü develer gönderen Hişam oldu. O tek başına bir şey yapamayacağının farkındaydı. Bu nedenle Züheyr'e gitti ve şöyle dedi. Annenin akrabalarının durumunu bilirken nasıl yemek yiyip güzel giyinmeye dayanabiliyorsun? Onlar ne bir şey satabiliyor ne de alabiliyorlar. Ne kızlarını ne oğullarını evlendirebiliyorlar. Allah'a yemin ederim ki eğer onlar Ebul Hakem'in annesinin akrabaları olsalardı ve sen ona böyle yapmasını söyleseydin asla yapmazdı.
Beni utandırdın Hişam, dedi Züheyr. Fakat tek başıma ne yapabilirim? Eğer beni destekleyen biri daha olsaydı bu anlaşmayı bozana dek savaşırdım. Hişam, birini buldum, dedi. Ben. Sonunda beş kişi oldular ve o gece Mekke'nin dışında buluşmaya karar verdiler. Planlarını yaptıktan sonra bu anlaşmayı geçersiz kılmadan işin peşini bırakmayacaklarına dair söz verdiler. Züheyr, bu iş en çok beni ilgilendirir. Onlarla ben konuşacağım, dedi. Ertesi sabah mescitteki kalabalığa karıştılar ve Züheyr üzerindeki uzun cübbesiyle Kabe'yi tavaf etti. Daha sonra yüzünü oradakilere çevirdi ve Haşimoğulları hiçbir şey alıp satamazken biz burada rahatça yiyip giyinecek miyiz? Ben bu haksızlık ortadan kalkıncaya dek rahat etmeyeceğim, dedi. Kureyş'in Hikmet'in babası dediği kuzeni Ebu Cehil hemen ayağa kalktı ve yalancısın diyerek atıldı. Bu durum değişmeyecek. Züheyr'in yanındakiler buna itiraz edince Ebu Cehil onları bir gecede entrika çevirmekle suçlamaya başladı. Tartışma devam ederken biri Ebu Cehil'in sözünü kesti ve antlaşma metnini Kabe'nin içinden almaya gitti. İçeriden elinde küçük bir parça kağıt ve zafer ifadesiyle çıktı. Kurtlar, Allah'ım senin adınla yazan kısmı hariç tüm kağıdı yiyip bitirmişlerdi. Kureyş'in çoğunluğu zaten ikna olmuştu. Ayrıca bu tartışmasız mucize tüm karşı çıkışları durdurdu. Ebu Cehil ve onun gibi düşünen birkaç kişi karşı koymanın anlamsız olduğunu biliyorlardı. Boykot resmen kaldırılmıştı. Kureyş'ten bir grup Haşim ve Muttalip ailelerine iyi haberleri vermeye gitti. Müminleri iki yıl boyunca çok zor durumda bırakan boykot kaldırıldıktan sonra Mekke'de büyük bir rahatlama oldu ve belirli bir süre için Müslümanlara karşı gösterilen düşmanlık yumuşadı. Bu rahatlama haberleri abartılarak Habeşistan'a dek ulaştığında muhacirlerden bazıları Mekke'ye dönmek için hemen hazırlıklara başladılar. Cafer gibi bazıları ise bir süre daha orada kalmalarının iyi olacağını düşünüyordu. O sıralarda Kureyş liderleri Hazreti Peygamber'i bir anlaşma yapmaya ikna etmek istiyordu. Bu kendilerine göre takınabilecekleri en ılımlı tavırdı. Velid ve diğer liderler iki dinin de aynı anda yaşanmasını önerdiler. Peygamber Efendimiz bu öneriye gelen vahiy ile cevap verdi. De ki, Ey kafirler! Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk edecek değilim. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim de banadır. Bunun sonucunda dönüş yolundaki muhacirler daha Mekke'ye ulaşmadan ılımlı hava kayboldu. Geri dönenlerden Ebu Seleme kendisini işkenceden başka bir şey beklemeyeceğini biliyordu. Bu yüzden Mekke'ye gelir gelmez hemen dayısı Ebu Talib'den koruma istedi. Müşrikler Ebu Talib'e karşı çıksalar da engel olamadılar. Çünkü bu defa Peygamber Efendimizin en inatçı düşmanlarından Ebu Leheb de abini destekliyordu. Ebu Leheb bu hareketiyle bir bakıma yeğenine duyduğu nefreti açığa vurmasından dolayı özür diliyordu. Nefreti hiç azalmamıştı. Fakat abinden sonra kabilenin lideri olacağı için ailesiyle iyi geçinmek istiyordu. Ebu Talib'in çok uzun süre yaşamayacağının da farkındaydı.